Şimdi kripto paralara ilişkin, kripto varlıklara ilişkin bir düzenleme beklentisini konuşacağız. Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi'nden Doktor Bora Erdamar karşımızda. Hocam iyi akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar Barış Bey, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ne konuşuluyor? İsterseniz onu konuşarak başlayalım. Neden böyle bir olası yasa gündemde? Neden bahsedeceğiz? Şöyle bir gündemi alalım sizden, sonra detaylandırırız. Buyurun.
Tabii. Bütün aslında olaylar geçtiğimiz Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımızın bir açıklamasıyla başladı. Bu açıklamada kripto paralarla ilgili regülasyonun, düzenlemenin hazır olduğu ve bunun da hızlıca meclisten geçeceğiyle ilgili bir anons üzerine açıkçası bütün kripto para ekosisteminde bir bekleyiş başladı. Bununla birlikte de bundan hemen sonrasında aslında taslak olduğunu bildiğimiz geçmişe ait bir dokümanın sosyal medyada çokça kendine yer bulmasıyla pek çok kişi de bu taslağın aslında beklenen yasa olduğu, meclise sunulacak olan yasa olduğu varsayımı hasıl oldu. Bunun üzerine de o taslak hem eski olduğu için hem de üzerinde pek çok konuda neticede ekosistemin görüşü alınmamış olduğu için önemli bir panik havası yaşandı. Dolayısıyla elimizdeki bilgiler Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından geçtiğimiz Cuma günü yapılan meclise düzenlemeler gidecek açıklaması, bunun akabinde sosyal medyada çok da tartışılan bir taslak ve bununla beraber bir de aslında geçmiş düzenlemelerin yarattığı bir çeşit travmatik etki. O da ne? Daha öncesinde özellikle Türkiye'de kripto para ekosisteminde ödeme sistemleri ve ödeme sağlayıcılar açısından çok önemli startup imkanları varken Merkez Bankası'nın bir gece gerçekten ansızın yayınladığı bir kararname ile kripto paraların ödeme aracı olarak kullanılması tamamen yasaklandı. Ve bundan ötürü de pek çok girişimci ve pek çok startup'ın önü kesilmiş oldu. Bunun yarattığı da bir travma var. Bu yüzden bir açıkçası panikli bir bekleyiş var. Eğer ki hele bu sosyal medyada dolaşan taslak yasalaşırsa bu kripto para ekosisteminin önünü çok ciddi şekilde kesecektir ve Türkiye çok önemli bir fırsattan olacaktır diye.
Bora Hocam, siz sanırım bir taraftan görüşlerinizi dile getireceksiniz. Onu da anlıyorum. Bir görüşme olacak yani kripto para evreninin dinleneceğini tahmin ediyoruz. Neleri gündeme getireceksiniz? Nasıl önerileriniz olacak?
Şimdi en önemlisi bu taslak olarak dolaşan dokümanda da herkesi çok endişelendiren, burada bir yasak gelmese bile yasakçı tutuma benzer, böyle ülkeyi kapalı devre sisteme sürükleyecek uygulamalar. Ne kastediliyor? Mesela bir şekilde şu anda kripto varlık alım satım hizmeti sağlayıcılarının bir şekilde oradaki cüzdanlardan yurt dışı borsalarına para çıkışının engellenmesi adı altında bir engel konulması. Şimdi Halbuki burada bütün açıkçası ekosistemin anlamı zaten bu paranın bir şekilde gerek yurt dışı borsalarıyla, gerek yurt dışındaki diğer yatırım araçlarıyla, gerek ülkedeki yatırım araçlarıyla bir şekilde entegre olabilmesinde yatıyor. Bütün dünya için bu geçerli. Ve burası açıkçası en önemli endişe kaynaklarından bir tanesi. Yani eğer Türkiye'deki kripto para kullanıcıları sadece Türkiye'deki alım satım hizmeti sağlayıcılarına kalırlarsa bu açıkçası alım satım hizmeti sağlayıcılarının da işine gelmeyecek bir durum. Onların da iş modellerini etkileyecek bir durum. Ve daha önemlisi, şu anda dünyadaki diğer başarılı örneklere baktığımızda böyle kapalı ekonomi sistemi şöyle dursun, tam tersi kucak açıcı, bütün yatırımcılara, girişimcilere teşvik sağlayıcı yapılarla, bu tarz politikalarla ülkeler çok önemli fırsatlar yaşıyorlar, önemli fırsatlar elde ediyorlar. Son örneklerinden bir tanesi Dubai'dir. Dubai şu anda Dünya Ticaret Merkezi tarzı bir yapı altında bütün kripto para girişimcilerine bu anlamda çok büyük, dünyadaki hatta en önemli, en büyük borsaların merkezlerinin taşınmasına olanak verecek kadar teşvik edici politikalarla buralarda yeni açıkçası merkezler oluşuyor. Bizim de burada bütün ana mesajımız, yeter ki hali hazırda Türkiye'de bu kadar önemli bir ilgi, bu kadar önemli bir kullanıcı sayısı, bu kadar önemli günlük hacimler varken, hele ki bir de zaten ekonomi politikaları konusunda dışarıdan gelecek yatırımlar için çok önemli bir ihtiyaç söz konusuyken yapılsın düzenlemeler, ama bunlar bir şekilde kripto para ekosisteminin önünü açacak şekilde, bu alandaki girişimlerin önünü açacak, teşvik edecek şekilde. Çok basit örnek, buradaki startupların bankacılık hizmetlerine de erişimini kolaylaştıracak şekilde yapılırsa Türkiye'den dünya çapında markalar çıkar burada blockchain ve kripto paralar kısmında. Bütün açıkçası ekosistemin ana meselesi, yeter ki bu ekosistem halihazırda bir fırsat içeriyorken bunun önü kesilmesin, kapanmasın bu sistem.
Şimdi Bora Hocam, tabii bunun gündeme gelmesi, kripto paraların bu kadar son dönemde hem siyasetin de gündem olup tartışılıyor olması, kur hareketiyle sanki biraz bağlantılı mı diye de sormadan edemiyorum. Gelen mesajlar ekonomi yönetiminden işte kredi çekip kriptoya gitmek, kur hareketiyle beraber kriptoda bir kayış olduğuna dönük sistemkar açıklamaların olduğunu görmüştük. Şimdi dolayısıyla böyle bir ortamda, böyle bir konjonktürde aslında bu düzenleme geliyor bir. İkincisi, vergilendirme ile ilgili bir gelişme görebilir miyiz? Nasıl bir, yani herhalde en büyük tartışma da burada olacak gibi. Eminim siz de bu konuyu Bahçeşehir Üniversitesi olarak yakından takip ediyorsunuz. Nasıl bir beklentiniz var bu konuda Bora Bey?
Şöyle üç maddeyi özetleyelim. Üç temel alanın aslında düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü bu üç konuda hassasiyet var. Birincisi yurt dışına para çıkışı. Şimdi burayı az önce söylediğiniz gibi hani TL'deki yaşanan bir şekilde dalgalanma da tabii ki bir hassasiyet noktası oluşturduğu için daha önemli hale getiriyor. Ama şimdi birazcık olsun kripto para ekosistemine baktığımızda şunu görüyoruz. Dünyanın en önemli borsaları, dünya çapında marka olmuş borsalar kendi paralarını bile burada sundukları hizmetlerle çekici hale getiriyorken Türkiye'nin bir şekilde kripto para ekosistemine kucak açıcı politikalarıyla TL'nin de cazibesini ve değerini daha da sağlamlaştırmak ve arttırmak mümkün olabilir. Bunun tabii ki çalışılması lazım ama yeter ki bu anlamda ki potansiyel görülsün. İkinci konu dediğiniz gibi vergilendirme konusu. Burada da bir şekilde katı vergilendirme stratejileri yerine Portekiz'de olduğu gibi, Singapur'da olduğu gibi, Dubai'de olduğu gibi başta bir esneklik sağlayıp sonrasındaki buradaki startupların ve bir şekilde burada hizmet faaliyet gösteren şirketlerin belirli bir başarı kademesine ulaştıktan sonra kurumlar üzerinden belki bu vergilendirme konusunun gündeme gelmesi aşama aşama ama kişilerin, kullanıcıların bir şekilde kripto paraları saklayıp uzun vadeli tutanların önünün daha açık, daha serbest bırakılması çok daha makul olacaktır. Bir de zaten merkeziyetsiz finans dediğimiz işin doğası gereği insanların kendi cüzdanlarıyla bu sisteme dahil olabildikleri yapıların düzenlenmesi, vergilendirilmesine kalkışılırsa işin zaten bir şekilde mümkün olmadığı ya da çok farklı yerlere gideceği anlaşılacaktır.
Evet.
Dolayısıyla hassasiyet burada da önemli.
Evet, yani temel mantığı merkeziyetsiz işte finans yapı dediğimiz durumun merkezileştirilmesini konuşuyoruz, belki tartışıyoruz bir taraftan nasıl ya da bunun nasıl olabileceğini. Son olarak şunu sorayım. Bir de kripto borsalar var. Yani Türkiye'deki en büyük mağduriyet tarafı aslında bunlar oldu. Yani burada çok farklı örnekleri de gördük. Mağduriyetlerin yaşandığı, işte dolandırıcılığın yaşandığı vesaire. Çok başarılı büyük kripto borsalarımız da var. Dünyada işte hacim anlamında lider olan. Bu cephe için ne olabilir hocam?
Bir önceki konuyla tek bir kelimeyle özetleyelim aslında. Bütün olay köprü olabilmekte. Merkeziyetsiz bir dünya ilerlemiş vaziyette. Artık 2,5-3 trilyon dolarlık hacimden bahsediyoruz. Bunlar daha ilk günleri, ilk aşamaları. Daha da büyüyecek bu alan. Bunu şirketlerde, dünyadaki diğer ülkelerde görüyor ve ona göre yatırımlar yapıyorlar.
Burayı kapatmak, kısıtlamak, yasaklamak anlamsız ve mümkün değil. Yapılacak iş köprü olmak. Türkiye'nin ülke anlamında bir köprü olması, dünyadaki kripto para ekosistemine de kucak açacak şekilde. Aynı şekilde Türkiye'de faaliyet gösteren, bahsettiğiniz işini iyi yapan alım-satım platformlarının önünün açılması ki bizden dünya markaları çıksın. Neden dünyanın en büyük iki borsası şu anda Amerika'dan ve Çin'den ibaret olsun? Türkiye'den de bir dünyanın en büyük borsası çıkabilir. Bunun yeter ki önü açılsın. Dolayısıyla köprü olma mantığıyla bir şekilde kapatmacı değil, bir şekilde önünü açıcı, insanların geçişini kolaylaştıracak bir şey yapıldığında buradan çıkış değil, ülkeye giriş olacaktır aslında sermaye anlamında da, yeter ki bu fark edilsin.
Doktor Bora Erdamar, çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi Direktörü Bora Erdamar'dı.